Vay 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 vay, gelin gelin oturun. Ne yapıyorsun usta?
Abi afiyet olsun.
Eyvallah. Tut şunu tut. Ver. Gelin gelin. Gelin geçmiş olsun lan. Ha?
Sayende abi. Arkadaşlar anlattı neler yaptığını.
Ne yapmışım?
Hepiniz sağ olun. Siz olmasanız bitmişti.
Herhalde oğlum, sevildiğini bil.
Aslı da az uğraşmadı senin için.
Sen de sağ ol.
Ne oldu usta?
Lafı mı olur?
Hadi.
Ee, senin iş ne oldu? Verdim ifademi müfettişe.
Ee, yok vermedim daha. O da tepesinde atıldım galiba kadın. İyi de oldu, boş ver.
Nasıl tepesine attırdın ya? Ne yaptın?
Boş ver. Bugünü iyi kapattık. Kutlayalım ya. Yakayım mı mangalı ha? Ha? Şöyle vuralım mı ete? Çoban spor.
Of, vallahi mı?
Evet.
Oo, herkes buradaymış. Selamlar.
İdil Hanım.
Buyurun, hoş geldiniz.
Pek hoş gelmedim. Arkadaşlar.
Ne oluyor ya?
Ya bu kadar zahmet benim için mi?
Doğru. Sizi gözaltına almak için buradayız.
Ne?
Ne?
Hanımefendi saçmalamayın.
İdil Hanım bir dakika. Böyle, böyle ekiple falan almak, terör şubeyle bir de. Mesut'u neyle suçladığınızı da söyler misiniz?
Mesut komiser, Harun Bey'in kaçırılmasından sorumlu bir numaralı şüphelimiz. Yanımdan koşarak gitti. Aynı saatte Harun Bey ve adamları silahlı saldırıya uğradı.
<laughs> Yani.
Devamında da kaçırıldı.
Bu kadar da saçmalık ya. Mesut'a mı yıkacaksınız o işi ha?
Kimsenin kimseye bir şey yıktığı yok. Bizimki sadece şüphe. Gidermek de Mesut komiserin elinde. Zaten gerisine de savcı karar verir.
İdil Hanım çok büyük bir hata yapıyorsunuz.
Usta gülüp durma. Sen de bir şey söyle ya.
Ne diyeyim usta? Herkese hayırlı işler. Hadi kardeşim tak kelepçeye gidelim. Hadi hadi tamam tamam ha.
Abi olur mu öyle? Abi.
<laughs>
Olur mu ya
Abi ya.
Olur olur.
öyle?
Hepsi olur.